Çocuklar, ne haber?
İyi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kuşu seviyorum.
Fıstık neredesin? Ay, hemen Yüz bana geldi. Fıstık. Fıstık ne haber? Gel fıstık.
Elinizi ısırın arkadaşlar.
Isırmaz annem. Deren gel. Fıstık. Gel fıstık. Ama kızım konmuyor ki yere. Bak abinin kafasında yine. Hadi artık bunu.
Anne Cartoon Cat kalmış.
Hayır ya, şaka mı yapıyorsun? Beni mi kandırıyorsun?
Hayır.
Şaka yapıyorsun. Dur kuşu yerine koyalım artık. Hadi bakalım fıstık, sen çok gezdin. Aa, girmek istemiyor çocuklar. Gel. Fıstık gel. Oğlum girmiyor ya.
Evet.
Hadi fıstık evine. Fıstık evine, fıstık evine. Fıstık.
Fıstık gir.
Heh. Girdi çocuklar fıstık evine. Of ya. Hadi şöyle oturalım biz. Gel lan Ömer Yağız'ım. Şöyle oturalım ya. Ne haber?
İyiyim.
İyi misin?
Okuldan geldim, geziye, geziye gittim.
Aa, nasıldı gezi?
Güzeldi.
Ömer Yağız.
Hı.
Şimdi bir ses geliyor galiba.
Evet.
Ne sesi?
Cartoon Cat.
<gasps> Yine mi geldi? Hayır. Hayır, kuşumuzu almaya gidiyor. Oğlum sessiz ol.
Anne.
Bir dakika.
Evet.
Çözümün ne? Çözümün ne? Örümcek adamı mı çağıralım?
Ben, evet.
Örümcek adam. Çabuk ama nasıl çağıracağız? Nasıl? Spiderman, Spiderman çabuk gel. Cartoon Cat kuşumuzu yemeye gidiyor. Spiderman çabuk gel. Of, bu Spiderman nerede kaldı ya? Hadi çabuk Spiderman. Cartoon Cat kedimizi almaya geldi. Aa, Spiderman gücü adına.
Ya. Ya.
Ay!
Ha.
Aa, aa, at. Kedi at. Cartoon Cat'e. Anneciğim Cartoon Cat şurada, şurada önünde.
Ya.
Ay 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 ay. Şurada şurada arkanda kaldı oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum delirdin mi?
Ya.
Ay Cartoon Cat korkuyor. Cartoon Cat'i kovala oğlum. Kovala kedimizi, kuşumuzu kurtar.
Ya.
Ay. <laughs> Tamam annem gitti. Gitti galiba. Gitti artık, dayanamadı. Değil mi? Aferin sana Spiderman. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
No, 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 no.
Videolarımıza like atın. Görüşürüz. Bay bay.